Koşullar değişir, pist değişir, mesafe değişir, kazanan değişir. Ama hipodrom nokta com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom nokta com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom nokta com. At yarışı burada oynanır.
Herkese Padok ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. otuz Aralık Pazartesi Şanlıurfa yarış programını değerlendirmek için bu sefer değerli ekibim Muhammed Salih Yardımcı ile birlikte ekranlarınızın karşısındayız. Epey süre oldu ben Muhammed'le yayın yapamamıştım, denk gelmedik. Muhammed hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Özgür abi. Sen nasılsın abi?
Ben de iyiyim, gayet iyiyim. Seni gördüm, daha da iyi oldum. Ee, ya pazartesi günü yarışlar oldukça benim gördüğüm kadarıyla zevkli, keyifli ee, ve ben açıkçası son ayakta çok cazip bir isme, kendi adıma çok cazip bir isme gittim. Ee, bakalım senin kurgun nasıl olacak? Sen koşulları nasıl e, yorumluyorsun? Bir genel bakış olarak senden ön yorum alsak.
Abi bence yine her türlü paraya gidebilecek bir Şanlıurfa artılısı diye düşünüyorum. Çünkü bazen çok kalabalık yarışlarda yanılabiliyoruz. Bazen de uygun program dediğimiz program çok büyük tercihlere gidiyor. Yani Urfa'nın genellikle sağı solu belli olmuyor. Ee, bir şablon oluşturmaya çalıştık. Umarım faydalı oluruz. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ben de sana başarılar diliyorum. Birinci koşuyu ekrana getirdim Muhammed. on sekiz otuzda yarış başlayacak. Şartlı dört dişilere ait üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre kum pistteki yarışı. Ee, bakalım bu yarış nasıl sonuçlanacak? Söz sende Muhammed.
Abi aslında ben burada bir ismi Plasa yalnız başına bırak, e, pardon Plasa e,
Doğru, yedi plasede.
Plasa'ya yalnız başına bırakmak istiyorum. O da beş numaralı Öykücan. E, Şanlıurfa pistinde daha önce bu mesafelerde çok iyi yarışlar yapmış. Elazığ'da aradan sonra gelip birkaç yarış gördükten sonra ben ön tarafta Skyda ve Queenstown'un süratlendireceği yarışta Pina Colada'nın da biraz bu pistte eksik koşmasından dolayı e, Öykücan'ı ön tarafta yalnız başına bırakacağım abi.
Evet. <clears throat> Aslında üç numaralı Öykücan, pardon beş numaralı Öykücan'ı yedili plasede yalnız başına bırakabilirim dedi. Queenstown, e, Skydive, hatta Swift Passing. Bu isim de ön tarafı biraz zorlayan bir isim sürat anlamında. Süratlendir, süratte bindireceği yarışta e, en azından yedili plasede yedili plaseyi kurtarır diyor beş numaralı Öykücan. Muhammed Salih Yardımcı. Ya benim açıkçası dikkatimi çeken ilk isim olmuştu. Süratle gidecek yarışta dört numaralı, pardon beş numaralı Öykücan en azından ikinciliği, en azından diyorum, ikinciliği kurtarır, yedili plaseyi kurtarır. Ben de seninle aynı fikirdeyim bu koşu özelinde.
İkinci koşu ile birlikte altılı Ganyan'a start vereceğiz. dört ve yukarı yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum pistteki yarışı. Toplamda on isim, e, start alacak. Açıkçası bana göre günün en zor koşusu Muhammed. Bakalım senin, e, bakış açısından, açından bu koşu nasıl geçecek? Buyur.
Abi bence de günün en zor yarışı ve benim zaten geniş kurgularda hepsi diyebileceğim tek yarış bu yarıştı. Ee, ben ilk sıradan üç numaralı Invincible'la başlayacağım. İsa Yavuz'un gelişiyle beraber ben e, Invincible'a etki edeceğini düşünüyorum. Son haftalarda formda sonlardan etkili gelecektir diye düşünüyorum. Rakiphanesinde müsait grubu bulan iki numaralı Berkay, Berkay Fırtınası'na bir çizgi çekelim diyorum. E, sonrasında bir numaralı Balbek e, biraz daha uygun kiloda diyebiliriz. Çünkü son yarışlarında ağır kilolarla koşuyor. E, Sevdi Aprantisi idaresinde ben etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim. Önde istediği tempoyu kurabilirse büyük ihtimal yalnız kalmasını bekliyorum. dört numaralı Şeşen Sultan'ı, evet Aziz Ağa faktörü var burada ama ben biraz daha Şeşen Sultan'ın kendini ön plana atmasını bekliyorum. Çünkü son yarışlarında fazlasıyla e, öne iyi gidebiliyor. E, burada Ferit Yardımcı faktörünü de kullanarak ben kendini ön tarafa atarsa bir e, beyaz bayrak ayna yapabilir diye düşünüyorum. Rakip hanesinde önerebileceğim bir diğer isim sekiz numaralı Tilki Andre ön tarafta yarış tempolu geçecektir. Sonlardan o da müsait grubu buldu. Ben ondan da etkili bir yarış bekliyorum. Normal kurgulara son sıradan ise ön tarafta bekleme yapabilen on numaralı Serhan Batur. E, bu isme dikkat diyorum. Yarın da cazip çıkmasını bekliyorum bu rakiplerin yanında. Geniş kurgularda zaten hepsiye kadar götürdüm abi.
Evet. Muhammed de hemfikir bu koşunun zor olduğundan. üç Invincible, iki Berkay Fırtınası, bir Balbek, dört Şeşen Sultanı, sekiz Tilki Andrea, on Serhan Batur her kuponda olması gereken isimler. Geniş kuponlarda hepsi tercihini kullandı. Ben burada, e, üç, altı, yedi isim. Benim de ilk ismim üç numaralı Invincible. E, İsa Akyavuz. E, hızlı giden yarışları seven bir, e, bir isim Invincible. Gerek sprinter yapısı var, gerekse ön tarafa yakın gidip de sonuç alabiliyor. on numaralı Serhan Batur, bir numaralı Balbek, dört numaralı Şeşen Sultanı. Dördüncü sırada verme sebebim açıkçası belki yarın muhtemelen favori çıkacaktır ama en sevdiği mesafe bu değil Şeşen Sultan'ın bence ve bir de en sevdiği pist Urfa değil. Onu söylemek isterim. iki numaralı Berkay Fırtınası, dokuz numaralı Kara Şimşek, e, yani Serhan Batur'un Arkasını da verdim oldukça ki Kara Şimşek son yarışında Serhan Batur'u uzak farkla geçmişti. Bunun farkındayım ama e, Kara Şimşek doğup da Diyarbakır pistini biraz daha iyi yapıyor. Yarın yarış Şanlıurfa'da. Bunu dikkate alarak ben açıkçası e, Kara Şimşek'e biraz daha geri plandan verdim ve son olarak da yine sprinter bir isim yedi numaralı Suzu İmren. üç, on, bir, dört, iki, dokuz, yedi. üç, on, bir, dört, iki, dokuz, yedi. Benim burada ayrımsız önereceğim isimler ama Muhammed gibi eğer bu koşuda siz de hepsi yaparsanız e, ben asla hayır demem. E, çünkü zor bir koşu. Zor bir koşuyla yarın güne başlıyoruz. Kendi adıma e, ilerleyen son özellikle e, yaptığım biraz onları daha kalabalık diyebilirim. Gelelim handikap on altı bir başka mücadeleye. Bu sefer İngilizlere ait. İngilizlerin bin yedi yüz metre kum pistteki yarışı. Bu sefer de on dokuz start olacak. Muhammed, bakalım e, koşuyla ilgili yorum nasıl olacak?
Abi ben bu yarışta son iki yarışında birinde alternatif olarak bir tanesinde de yalnız başına bıraktığım e, bir isim var. O da dokuz numaralı Thunder Speed. Ben e, uygun kiloda olan bu ismin uzun mesafe yapması halinde ben tekrardan bu rakiplerini geçebileceğini düşünüyorum. Sadece uzuna ilk defa çıkacak olması biraz yani e, sert rakiplerin yanında beni tedirgin ediyor. Bu isim e, saha ilk geldiğinden beri Şanlıurfa pistinde hazırlıklarını yapıyordu. E, büyük bir gözle bakıyorlardı bu isme ama yaşadığı sorunlardan dolayı bir yıllık bir geriye gitme durumu yaşadı. Sonrasında gördüğü yarışlardan sonra hem ön tarafta giderek hem de önde bekleme yaparak çok etkili iki yarış çıkarttı son iki yarışında. Ben bugün yine e, onun temposuna çıkabilecek bir isim görmüyorum. Evet, süratli isimler var. E, Barbar Çakal gibi olsun, Land Rover gibi olsun. E, kendilerini hafif kilosuyla onların önüne atıp temposunu koruyabilirse e, bir beyaz bayrak ayna yapabilir. Normal şablonları alternatif olarak yalnız başına bırakıyorum. Çünkü mesafe kısa olsaydı direkt yalnız başına bırakacaktım. Uzundan kaynaklı biraz e, yanına iki rakip önermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi son yarışları çok etkili olan altı numaralı Barbar Çakal. E, bence son yarışında biraz acele etti diye düşünüyorum birincisi tarafından. Bu kez daha ileride olursa Fota'yı bulabilir. E, ara, yine aradan gelen bir isim. üç numaralı Hunter of Victory aradan sonra gelip yarış gördü. Yarıştan sonra e, uzun mesafede sonlardan etkili gelip yarış kazanmıştı. Yine ön tarafta eğer Barbar Çakal Thunder Speed'e belli bir süreden sonra fazlasıyla pres uygularsa ben sonlardan Hunter of Victory'nin etkili gelmesini bekliyorum. Bu ikisini de bu yarışa geçmeyi deneyeceğim.
Bu üç isimle bu yarışı geçmeye deneyeceğim dedi. Kim bu üç isim? dokuz numaralı Thunder Speed, altı numaralı Barbar Çakal ve üç numaralı Hunter of Victory. Ben burada beş isim, e, önerdim. beş isim, üç isim zaten senin önerdiğin isimler. Ben de dokuz numaralı Thunder Speed ile başladım. Kilosu uygun. E, evet, ö-, ilk defa bu mesafeye çıkacak ama Mehmet Bora temsilcisi. Kabul, Mehmet Bora'nın en sevdiği mesafe uzun mesafe değildi. Fakat uzun mesafe yapabilen de bir isim olduğunu unutmayalım. Ön tarafta birden fazla, e, sürat yapan isim var. Eğer çok etkilenmezse bunlardan, çünkü yarın, e, Victory Shot, Hand of the Victory, e, Barbar Çakal, Land Rover gibi aslında ön tarafta, e, biraz tempo yapan isimleri, hatta Foço Storm, tabii ki Foço Storm gibi ön tarafta tempo yapan isimler var. Yani beş altı tane tempo yapan isimlerin yanında önde bekleme yapacak. Bunlardan çok etkilenmezse, ilk defa göreceğiz tabii. E, benim de Thunder Speed favorim olmakla birlikte yanına rakipler yazacağım. O kadar fazla ön tarafta sürate bindirecek isim yazdım. Bu gidişat dört numaralı Foça Storm'a çok yarayabilir. Dikkat diyorum. Benim net ikinci atım dört numaralı Foça Storm. Üçüncü atım üç numaralı Hunter of Victory. Daha sonra Barbar Çakal'ı dördüncü plana atma sebebim çok kısa aralıkla koşacak olması oldu. Biraz dinlendirilse ben de biraz daha fazla şans verebilirdim. Ve son olarak da on bir numaralı Sir Anthony. Maiden bir at ama Maiden bir at potansiyelinde bir isim değil. Zaten zorlu gruplarda koşuyor. Yarın uygun kilosuyla burada bir sürprize imza atabilir. dokuz, dört, üç, altı, on bir. Benim bu koşu özelinde önereceğim isimler, e, sizlere değerli yarış severler. Geçelim üçüncü koşuya. Şartlı beş üç yaş Arapların bin üç yüz metre kum pistteki yarışı. Toplamda on bir isim start alacak. E, bakalım Muhammed, sen de kaç isim yer alacak?
Abi ben bu yarışı biraz kalabalık geçtim diyebilirim. Yani kalabalıktan ziyade on bir atın altısını şanslı gördüm bu yarışta. İlk sıradan iki numaralı Satvet'le başlayacağım. Biraz start dezavantajı var ama e, onun temposuna çıkabilecek bir isim görmüyorum. Liderler alırsa beyaz bayrak ayna yapmaya müsait bir isim olduğunu düşünüyorum. Rakip hanesinde sekiz numaralı Mirşeşen son idman görüşünde beğendim. Tekrardan Aziz Akdemir idaresinde etkili olmasını beklediğim bir diğer isim. Ee, burada dişi bir isim. Maiden'den sonra ilk kez koşacak olan Hüma Kızım bence çok kaliteli bir isim. Ee, sadece maidenlik bir isim olduğunu düşünmüyorum. Ee, sonlardan etkili gelmesini bekliyorum. Ee, diğer bir yandan on numaralı Sampman, e, o da iç start. Evet, o da ön tarafı seven isimlerden bir tanesi. Hemen e, önde bekleme yapabileceğini düşünüyorum. Uygun kilosuyla Satvet'in en ciddi rakibi olacağını düşünüyorum ön tarafta giden atlar arasından. E, bir çizgi atılmasını diliyorum. E, diğer bir yandan dört numaralı bir Nisan son yarışını kazandı. Biraz mesafe e, Yani bu isim biraz değişik bir isim diyebilirim. Bazen kısa mesafelerde çok iyi yarışlar yapıyor. Bazen uzun mesafede daha iyi yarış yapıyor. Bir kestiremedim yani. Gününde olduğu zaman iyi yarışlar yapabilen bir isim. Biraz sadece ön tarafı seven bir isim yani. Öndeki atlardan kopmaması gereken bir isim.
Evet.
Son e, kazandığı yarıştan önceki yarışlarında geri kaldığı yarışlarda bakarsanız abi sürekli grubun arkasında, yani bir boy arkasında kaldı mı yarışı bırakabilen bir isim. Yarışa çabuk küsen bir isim. Onu da artık yarış içerisinde jokeyinin ayarlaması gerekiyor. E, etkili olmasını beklediğim bir diğer isim. E, altı numaralı Akgold Dacia olacaktır. Son yarışlar bence çok etkili. E, ben son yarışını ölçü almıyorum. E, Diyarbakır'da yaptığı yarışlar, Şanlıurfa pistinde yaptığı yarışların benzerini yaparsa bu rakiplerini geçebilecek güçte, kapasiteye sahip bir isim. Bu isimleri ayrımsız olarak önermek istiyorum.
Evet, ayrımsız olarak önermek istediği isimler iki, Satvet sekiz, Mirşeşen dokuz, Cuma Kızım on, Sampman dört, bir Nisan ve altı Akgold Datça. Ben iki numaralı Satvet'i ben de favori ön-, ön-, olarak önermekle birlikte yarın iki ismi yalnız başına bırakmak isteyenler alternatif olarak bu ismi de Satvet'te tek başına bırakabilirler kuponlarında. Bu isim Diyarbakır, pardon Şanlıurfa pistinde bir yarış koştu ve onu da çok net kazanmıştı. Şartlı dört mücadeleydi. Oldukça da zorlu bir gruptaydı. Ee, yarın bence grup uygun. O şartlı dörtten daha uygun bir koşu. Yani şartlı beş koşacak ama daha da uygun. Eğer dış start dezavantajını çok yaşamayıp bir an önce ön tarafa gelirse bence beyaz bayrak ayna yapmaya yakın. Geniş kuponlar sekiz numaralı Mirşeşen katılıyorum. Ben son koştuğu yarışında o günlük problem yaşadığını düşünüyorum. İdman pisti ve tekrar Aziz Akdemir'e dönecek olması bir avantaj. on numaralı Sampman, e, bu isimden beklenti yüksek. Artos, tek dişi Gobak Bey. Mükemmel bir çaprazlama aslında. Doğu pistleri için konuşurum bunu özellikle. Bakalım belki İsa Akyavuz dilinden daha iyi anlayacaktır. Ee, eğer kondisyonunu daha e, dikkatli kullanırsa Sapman'ın şansı olacaktır. Ve son olarak ben de altı numaralı Akgold Datça diyeceğim. Bu isim de sonlarda etkili bir yarış çıkartabilir. iki, yalnız başına bırakılabilir. Küçük kuponlarda sekiz, dört, on ve altı e, benim önereceğim diğer isimler olacak Muhammed. Gelelim beşinci koşuya. Bir başka şartlı beş mücadele fakat iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistteki yarışı. Toplamda yedi isim start alacak. Burada baktığımızda Bandelero, Doğan Türkbey'i, King İhsan son yarışını kazanan isimler ve son yarışında bütün isimler, buradaki bütün isimler tabela içine giren isimler. Aslında yarışın e, ne kadar zor olduğunu, ne kadar zor cereyan edebileceğini bize gösteren bir yarış. Bilmiyorum Muhammed, sen bu koşuda nasıl bir çözüm yapacaksın?
Aslında abi her atın gelirinin olduğu bir yarış. Birisi birisini geçse aslında hiç şaşırmam.
Ee, yarış bakımından ben şablon bakımından biraz kısmaya gittim diyebilirim. yedi atın dörtünü yazabildim. Yazabilseydim yedisini yazacaktım. Ee, ilk sıradan iki numaralı Bandelero diyeceğim. Son yarışları çok iyi. Sonlardan çok kuvvetli geliyor. Ön tarafta yarış King Sun, Bolt Lion, Lions of Lions, Doğan Türkbey, Miss Show gibi isimlerin süratlendireceği yarışta sonlardan bence en avantajlı isim olacaktır. Rakip hanesinde üç numaralı Doğan Türkbey, o da her iki stilde koşabilen bir isim. Önde istediği müsaitliği bulabilir ise e, önü isteyecektir ama önde bekleme yaparak da etkili koşabilen bir isim olduğunu düşünüyorum. üç numara Doğan Türkbey, bu iki ismi aslında normal şablonlara risk alabiliriz diye düşünüyorum bu yarış için. Geniş kurgularda beş numara Lions of Lions ilk kez bu pistte koştu. Ee, ben bu sefer daha farklı bir Lions of, Lion of Lions bekliyorum. Tekrardan Ferit Yardım'ın da tercihi beni biraz da bu ismi yöneltti diyebilirim. Ee, son sıradan ise itman arası olan en son yarışını yüz on dokuz gün önce koşan altı numaralı Bolt Lion diyeceğim. Bence çok iyi bir isim. Ee, iyi de itmanlar gördü. Yarın bir sürpriz imza atabilir. Dikkat diyorum bu isme.
E, sıralamanı alabilir miyim? Yani şöyle, e, Bandolero iki üç Doğan Türk Bey'i e, ekonomik kuponlarda, geniş kuponlarda beş numaralı Line of Lions ve dört King İslam dedim.
Hayır, e, Bolt Lion.
Pardon, altı Bolt Lion dedin. iki üç geniş kuponlarda ise beş altı. Ben de yarışın gidişatı bakımından iki numaralı Bandolero Lero. Bu arada Doğan Türk Bey eğer kırk dokuz günlük bir aradan gelmeyecek olsaydı açıkçası benim net bu grupta birinci atım olurdu. Onu da söyleyeyim. Yine de çok fazla ayırt etmiyorum Bandolero ve Doğan Türk Bey'i. iki ve üçü hem gidişat hem de bu isimlerin e, gün geçtikçe daha iyi performanslar gösterdiğini düşünüyorum. E, bu gruptaki yarışı e, bu yarıştan da başarıyla e, bence çıkacaklardır. Ben bir isim daha yazacağım. Her ne kadar çok uzun aradan gelecek olsa da altı numaralı Bot Lion e, kaliteli bir orijin. E, ben zaten hayatımın ilk yarışını kazanmıştı. Bolt Lion'dan da iyi bir yarış bekliyorum. Bir Grace Storm, tem- Storm temsilcisi bu pistlere fazla bence. Ben altı numaralı Bolt Lion'da e, ilave etmek istedim. iki, üç, altı benim bu koşudaki tuttuğum isimler. Gelelim altıncı koşuya. Şartlı dört. dört yukarı yaşlı Arapların iki bin metre kum pistteki yarışı. Toplamda altı isim start alacak. iki Şimşekoğlu, üç Arap damat e, Karakeçi ekürüsünün formasını sahada terletecekler. Sözü sana bırakacağım ama öncelikle e, benim şahsi fikrim pazartesi günü yarın akşam e, gün özelinde en yüksek A G F'yi Dost Bağı toplayacaktır. Burada bu pistte gördüğü yarışlardan sonra son yarışını da kazandı. Yarın bir de üzerinde Ferit Yardımcı var. Bakalım senin yorumun bu koşuda nasıl olacak? Muhammed, söz sende.
Abi umarım aynı yarışta farklı isimleri yalnız başına bırakmamışızdır. Ee,
Bence farklıdır. Ben çünkü yani bence ben çünkü son ayaktan bahsediyorum ben.
Ben bu yarışı yalnız başına bırakacağım. Ben beş numaralı Dostbağ'ın e, son yarışındaki performansını üç isimli olduğuna bakmamak lazım. Atın kendini bulduğunu düşünüyorum. Ferit Yardımcı'nın da kantarmasını sevdi diyebilirim. E, ben yarın eğer ön tarafta önde bekleme yapsa bile etkili koşmasını bekliyorum. Şanlıurfa pistini de sevdi bence. Ee, yarın bir aksilik olmazsa kilosu da uygun, yanıltmamasını düşünüyorum beni. Yalnız başına bırakmak istiyorum.
beş numaralı Dost Bağı yalnız başına bırakmak istiyorum dedi Muhammed Salih Yardımcı. beş numaralı Dost Bağı gelirse hiç itirazım yok. Hatta ben de ilk fotoğrafa, ilk resme baktığım zaman benim de gözüme çarpan isimlerden bir tanesi Dost Bağı olmuştu, olmadı değil. Fakat ben son ayakta başka bir isim gördüm. Ona ikna oldum. Bir de Dost Bağı ile ilgili kendi adıma konuşuyorum. Ee, senin kararına çok saygı duymakla birlikte ki muhtemelen Türkiye'nin kararı da ağırlıklı Dost Bağı yönünde olacak. Kazanma ihtimali tabii ki var. Ama e, Dost Bağı'nın mesafesi, bu mesafedeki performansı beni çok tatmin eden bir şey değil. Zaten e, kısrak babası Demirhan. Demirhan da biraz daha kısa mesafelerden tanıdığımız bir isim. Bir de yarın e, öne çıksa da, önde bekleme yapsa da onu e, rahat bırakmayacak e, Şimşekoğlu ve Buğrahan ve Sarnıçkaya gibi isimler söz konusu. Biraz kafamda soru işaretleri oluşmadı değil. Yarış karışabilir. E, ben Dostbağ'ın kalitesine güvenmekle birlikte yanına rakip yazacağım. Bunlar ekürlerden iki numaralı, pardon üç numaralı Arap Damat olacak ilk olarak. Daha sonra bir numaralı Buğrahan ve e, İsa Akyavuz faktörüyle e, durduk yere bir ata binmez diyorum. Sarnıçkaya her ne kadar son yarışında uzak fark yemiş olsa bile on iki günlük bir aradan geliyor. Doğuda genelde böyle beş gün yedi günde bir koşum, at koşulmasına alışırız. Fakat on iki gün bir ara vermiş. Üzerinde de İsa Akyavuz'u görüyoruz. Farklı bir şeyler deneyebilir. Ben Sarnıçkaya'yı da formu işaretleyeceğim. Yani yarışın sonları çok enteresan bir hal alabilir. beş üç bir altı e, ben bu koşuda ayrımsız değerlendiriyorum dedim. Evet. Gidelim artık son koşuya. Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin yedi yüz metre kum pistteki yarışı. Toplamda on iki isim start alacak. Ben birazcık küçülteyim ekranda. Bütün isimler gözüksün. Ee, on iki isim start alacak. Söz sende Muhammed Salih Yardımcı.
Abi ben bu yarışta beş ismi ayrımsız olarak geçmeyi düşünüyorum. Ee, eğer ben bir önceki yarışta isim yazsaydım ben de bu yarışa yalnız başına bırakacağım bir isim olacaktı ama ben yalnız başına bırakacağım ismi tabela ayağına bırakınca burada risk almak istemedim diyebilirim. Belki e, yalnız başına bıraktığın isim bende yok da olabilir abi. Çünkü biraz farklı isimlere yöneldim. Burada ilk sıradan yedi Valeyron'la başlayacağım.
E, Valeron'la son yarışını ölçü almıyorum. İlk koştu yarışında et, sonlardan çok etkili gelmişti. E, müsait grupta yine etkili olmasını bekliyorum. Rakiphanesinde on bir numara Sidoş uygun kilolarda, o da sonlardan etkili gelecektir. Mehmet Ali Akgöbek idaresinde e, fark yaratmasını bekliyorum. on iki numara Stromo Fire start dezavantajı var ama kendini ön tarafa atabilirse e, beyaz bayrak aynı yapabilir. Bu isme dikkat diyorum. E, rakiphanesinde altı numara The Perfect diyor. İlk kez bu pistte koşacak yanlış değilsem. E, daha önce Antalya pistinde koştu.
Evet.
Ben Ferit Yardımcı faktörüyle kendini ön taraflara atabilirse başarılı bir yarış çıkartabileceğini düşünüyorum. Son sıradan ise idman pistinde çok beğendiğim üç numaralı Go Go diyeceğim. Ee, bu beş ismi ayrımsız olarak geçmek istiyorum.
Evet, yedi numaralı Vayron'la başladı. Sami Kaplan idaresinde. on bir numaralı Sidor, on iki numaralı Storm of Fire, altı numaralı The Perfect Line ve üç numaralı Go Goal. Son olarak da benim atımı söyledi en azından. Buna sevindim. Benim yalnız, yarın yalnız başına bırakacağım ismi son sıradan da olsa vermesi beni mutlu etti. Şöyle, Gogol'la ilgili değerli izleyenler size e, şöyle bilgi ver-, verebilirim. Bu arada Victory Pisa temsilcisi. Zaten bu ismi e, bir Japon e, geleneğinden geliyor bu isim. Kan hattından geliyor. İstanbul'da e, bu ismin yavruları gayet iyi yarışlar yapıyor. E, büyük gruplarda, büyük yarışlarda boy gösteriyor. Şimdi bir önceki yarışında bin dört yüz metre kum pistteki koştuğu yarışta bir start çekmişti. Yarışa o kadar geç adapte oldu ki istediği hiçbir şey yapamadı. Son yarışında ise altıncı olurken bakın Regal'in bin üç yüzü bir yirmi sekiz kazandığı yarışçı. Bu bin üç yüzü bir yirmi sekizin altını özellikle çizmek istiyorum. Çünkü Bandolero hani bir önceki koşuda, iki önceki koşuda şartlı beş mücadelede favori verdiğimiz Bandolero'da bin üç yüzü bir yirmi sekiz ile şartlı dörtte kazandı son yarışını. Şimdi bu, e, Gogol bin üç yüzü bir yirmi sekiz gibi sert giden bir maiden yarışta rakibinin hemen arkasında, Regal'in hemen arkasında yarış boyu onu takip etti. Viraja kadar viraj döndürdü, arkasında kaldı, ezilmedi. Ben o görüşünü çok beğendim ve ondan sonra temposu düştü ve yarışı bırakmak durumunda kaldı ama beşincilik elde etti. Şimdi yarın özelinde bir de dil bağı takısı ilavesi görüyoruz. Start on dezavantaj gibi gözükebilir ama bence değil. Çünkü bu isim içeride kaldığı zaman sıkıntı yaşayan bir isim olduğunu gördüm. Startı on. Bence bu grupta onun temposuna çıkabilecek bir isim de ben göremiyorum. Olsa bile ikide gidebilen bir isim. Daha sert grupta e, başarılı bir yarış yaptı. Yarın Mehmet Emin Doğan ile ikinci kez buluşacak. Ben bu ismin muhtemelen beyaz bayrak aynayı deneyeceğini, olmazsa bile yarışı iki takip edip bir yerden sonra jokeyinin yürü demesiyle birlikte potayı önde geçeceğini düşünüyorum. Umarım benim kurguladığım gibi, benim hayal ettiğim gibi koşulur bir yarış. Çünkü yarın gün üzerinde oldukça da cazip bir isim yalnız başına bırakmış oluruz. Değil mi Muhammed?
Aynen abi, son Şanlıurfa oyunun da güzeldi abi. Tahminin de güzeldi.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sonda kaybettik ama biraz benim şablona baksaydım belki Akuçan'a ekleyebilirdin şablonuna. Çünkü ben ben alternatif olarak yalnız da bıraktım o ismi.
Doğru, sen birinci at vermişsin Akuçan'ı. Doğru, doğru gördüm.
Çünkü idman pistinde çok beğenmiştim.
Doğru. Doğru. Kesinlikle.
O gün Gökhan abiyle yayın yapıyorduk.
Hayır, şöyle. Evet.
Sıkça da bahsettim bu isimden. Ee, senin yazmadığını görünce aslında böyle şablonunu takip ediyorum abi. Sonra abi baktım Akuçan yok. Çok üzüldüm. Kendi adıma üzüldüm. Daha koşmadan üzüldüm abi. Dedim umarım burada gitmez.
Tamam ama şimdi şöyle bir itirafta bulunayım. Şimdi şöyle bir itirafta bulunayım.
Yapacak bir şey yok abi. Umarım.
O gün, o gün biz seninle konuştuk. Hani ben o gün orada da söyledim. Şöyle bir itirafta bulunmak isterim. Hani benim e, hipodrom nokta com'da yayınladığım oyunlar hani belli bir bütçeye kadar olan, olan oyunlar. Şimdi sana söyledim. Benim kendi oyunumda kuponumda son ayakta iki numaralı Akuçan vardı. Çünkü ben oraya e, beş at yazabilmiştim. Fakat şablonda ise üç at verme şansım, hakkım vardı. Çünkü hani kısa, belli bir me-, meblağda verebiliyoruz. Çok da yukarılarda, çok da yukarılarda veremiyoruz.
Aynen abi biliyorum.
Açıkçası e, on iki vardı, dört vardı, yedi vardı. Hepsi de yarışın içerisindeydi. Ama içlerinden çıktı, iki numara geldi. Kendi kuponumda olmasına rağmen e, verdiğim tahminde olmaması beni açıkçası üzdü. Umarım yarın özelinde senin ya da benim fark etmez ikimizden birinin e, şablonu başarıya ulaşır ve değerli yarış severlere e, katkı sağlamış oluruz diyorum.
Abi ikimizin şablonu da gelebilir çünkü e, bir atın favori olup gelmesi pek bir şey değiştirmiyor.
Doğru.
Son Şanlıurfa altılı programında bakarlarsa üç tane yüzde otuz beş kırklarda at geldi.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Tabii.
Sadece gök kara para etti. Yani yarın gol golün gelmesi bile altılı para edebilecek bir isim.
Doğru. Tabii. Eder.
Çünkü yarın büyük ihtimal çok sürpriz çıkacağını düşünüyorum. Ee, biraz Özgür Beşir faktörüyle beraber ön plana çıkabilir ama o kadar da olacak yani. Artık gerisini yarış zamanı göreceğiz abi.
<laughs> Evet. Sağ olsun. Ağzına sağlık. Emeğine sağlık. Evet, evet değerli izleyenler. Biz ilk yayını, e, kapatıyoruz. Birazdan Bursa tahminleriyle sizlerle birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hipodrom nokta com'da yeni üyelere özel bin T L'ye varan hoş geldin hediyesi seni bekliyor. Kazandıran kuponlarla uzman yazarlar, çoklu kupon, kapsamlı istatistikler, H D kalitesinde canlı yayınlar ve daha birçok ayrıcalık için hipodrom nokta com'a katıl, kazanmanın keyfini yaşa. Hipodrom nokta com, at yarışı burada oynanır.